Gel marka reis, gel seninle de emoji kapıştırak.
Mehmet dedi ya kapıştırak la. Ya kapıştırak.
Hayırdır ha? Hadi hadi kapıştırak reis.
Ben de abimi ça ben abimi çağırmam ha.
Ya kapıştırak.
Ben
Oğlum Mehmet bak beni kafa tutma. Bende daha güzel hesap var bak. Şimdi çıkar şimdi gelirim ha.
Baba çık gel. Bizde hesap da çok rahat ol yani. Türkiye'nin en iyi hesapları da bizde.
Aynen.
Geldi. Mardinli'ye bak, bir artistlik yaparmış gibi geldi. Daha alayım mı façasını aşağı Onur? Onur bu ne diyor?
Abi sesim geliyor mu?
Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine lobi trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Değişiklik olsun, bıktık ya.
Bakalım bugün hangi destansı gösteriş hesabı alacağız, çalacağız.
Çalacağız demedim lan, alacağız kardeş hakkımızla.
Arkadaşlar bugün yine lobideki insanların yanına gidip böyle emoji versus davet edeceğiz. Onu davet edeceğiz, bunu davet edeceğiz. Sonra da pot hesaplarını alacağız. Kendi hesabımdayım çünkü farklı bir hesaba ihtiyaç duymuyorum. Benim hesabımın da yeterince güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Videoya geçmeden önce lütfen bir tane beğeni bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu gece yılbaşı sanırım. Yani yılbaşı hediyesi olarak abinize, kardeşinize ne vermek istiyorsanız sadece bir like ve abone olarak bana bu hediyeyi vermiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başlayalım ama bizim tarzımızda. <laughs> Recep İvedik gelecek sandın değil mi? Hayır. Ben lobiyi vesaire her yeri Victor ve fakir bir hale getirdikten sonra lobilere girmeye başlayacağız. Siz izleyin. Allah belanı versin, hayat size güzel kardeş. Ben burada yapayım, siz orada izleyin. Sonra da hayat size güzel.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Evet, tamamıyla fakir bir Victor haline geldik arkadaşlar. Ama bu Victor neler yapabilir benim önceki videolarımdan bildiğiniz gibi. Örnek vermek istersek, olacaksak, onu yapacaksak. Senin okuduğun mektebin amına. Haydi bakalım şimdi başlayalım ve şimdi gerçekten bizim tarzımızda.
Şuradan bir destansı yakalasam, sonra gidip ağzına sıçsam, sonra hesabını alsam, başta hesabını aldım yazsam, yine insanlar yüz bin izlese, sonra destansı bulsam buldum.
Oo, aleykümselam canım.
Uuu, selamünaleyküm de ben neden atıyorsun daha bismillahirrahmanirrahim yeni girdik ya. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, ne yapıyorsunuz?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, bu o, millet şerefsiz olmuş ha. İki odasına giriyor ama atıyorlar.
Yok.
Atıyorlar kardeş bizi ya.
Gerizekalı mal millet ya boş.
Vallahi bir şey değil mi? Çok doğru söyledin. Ne var yani anasını satayım biz Victor'sak. Bu Victor'lar zaten nasıl bakıyorlarsa. Çok sinirliyim, kusura bakma ya.
Yok önemli değil kanka. Benim de canım yanıyor ya.
Onur benim için Victor olur musun la?
Gel gel. Victor olmuyorum kanka. Bir sürü döneceğim yapacağım.
Şu an sen de benim kalbimi kırıyorsun. O zaman ben sana dönüşeyim. Okey mi?
Mardin hoş geldin.
Mardin niye bak bir artistlik yaparmış gibi geldi. Daha alayım mı façasını aşağı Onur?
Oo Mehmet abi sen misin?
Rakipsin lan.
Abi valla bir beklesen videoya çeksen çok iyi olur ya.
Artistlik yap bana. Onur bu ne diyor?
Abi sesim geliyor mu?
Vallahi adamı deli diyorlar ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya kardeş bu ne ya?
Ne oluyor kardeş?
Ya kardeş herkes odadan atıyor. Sıçacağım böyle oyuna ya.
Sen ne işin var oğlum saplarla? Git karılarla kızlarla oyna amına koyayım ya.
Yok tövbe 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 öyle şeylerle işim olmaz.
Parayla konuşuyor adam ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kim konuşuyor la kardeş parayla? Çağır bana, ağzına tüküreyim hemen.
Senin a**ı geçiririm ben.
Kodum bana ne küfür ediyorsun? Parayla konuşan kim diyorum? Seni savunuyorum.
Sana ne oğlum, sana mı sordum bana kodumu kimin konuştuğunu?
Lan ibne sahip çıktık sana, kötü mü yaptık?
Ya çıkma a**ı bana sahip.
Ayıp ediyorsun kardeş ya. Aa, ben de seni parayla ezeceğim. Bekle. Bekle beni bir dakika. Al lan. Al lan, ben de seni parayla ezeceğim.
Parayı da yapayım,
Küfür etme şerefsiz adam. Şerefsiz adam. Adi. Adi. <laughs> Salağı savunuyorum. Gelsin parayla adamı savunacağım, döveceğim. Bana artistlik yap. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ali. Mustafa ne yaptın, adamı kaçırdın ya distansıyı.
Ne diyorsun Mehmet abi?
La bir, bir selamünaleyküm dedin, adam kaçtı kardeş ya. Bir selamünaleyküm de bakayım.
Selamünaleyküm diyorum ya.
Ben de kaçtım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu ne yapıyor la kendini deli gibi arkada? Sen ne yapıyorsun oğlum kendini deli gibi arkada? Bu ne anasını satayım?
Abi kafayı yediler bunlar.
Durun la ikiniz de.
Oo.
Tabi tabi. Selamünaleyküm. Zehir Oksu üstündeki kıyafet hangisi la kardeş?
Kanka geçen WoW'da var, vermişti etkinlikte. Hatırlıyor musun?
He vallahi bilmiyorum da çok güzelmiş. Çok beğendim ha.
Öyle kanka, nadir bir kıyafet şu an.
Eyvallah kardeş. O zaman Zehrox gel. Nadir hesabı nadir setinden nadir setine. Kimin de set?
Ondan işte.
<laughs> Kanka oynayacağım mı?
Kimin seti daha nadir, hadi var mısın? Yok oynamayacağım.
Yokum kanka.
Niye?
Ya bu kanka bu, bu set ne bileyim ya ben.
nadir Muydu bu set?
Bir dakika.
Kanka şunu söyleyeyim. Hani birçok kişi alamadı bu kıyafeti. Birçok kişi alamadı. Hani alan yine var ama birçok kişi alamadı, yapamadı bu görevi yani. Bu ne lan?
Şey, Biz elemanın nadir setini alamadık. O hesabı alsaydık iyiydi. Hatta aldık sayabiliriz. Dur. Şu nadir set.
Yo gitti ki gelem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi, ne yapalım? Sen niye böyle vampir gibi?
Eee tabi canım, oyundaki tek vampir benim, haberin olsun. İstesem sizin gibi de giyinirim kardeş, sıkıntı yok.
Sen Godzilla mısın? Yoksa örümcek adam?
Ben mi? Ben kafama göre takılan cinslerdenim kardeş. Ben Venom'um, Venom, Venom.
Ben tanımam Venom Memon.
Venom. Selamünaleyküm.
Eee
Aa Mehmet'i e, bir yerden tanıyorum ben ya. Aleykümselam reis.
Kardeş ne yapıyorsunuz?
Aa biliyorum <laughs> tanıyorum YouTube'dan.
Kimi?
İyi kardeşim senden. Seni seni Mehmet. Ben senin takipçinim ya.
Olay mı? <laughs> Vallahi mı?
Vallahi. Yemin ediyorum bak sana takipçinim. Yemin ediyorum bak sana. İzliyorum videolarını.
Vallahi adamsın kral.
Şeyleri falan çağırıyorsun sen. Bak birbirleri destansları falan şeyde çağırıyorsun. Görüyorum ya ben seni. Sen de bir kapışma yok mu diyorsun.
Hey hiç sıkıntı yok. Gel marka reis, gel seninle de emoji kapıştırak.
Mehmet dede.
Abimi çağırayım hadi. Hadi gel.
Mehmet dede ya kapıştırak la. Ya kapıştırak.
Hayırdır ha? Hadi hadi kapıştırak reis.
Ben de abimi ça ben abimi çağırmam ha.
Ya kapıştırak la.
Ben <laughs> ben kendi hesaplarımla gelirim.
Tamam, okey, bir dakika.
Ya Mehmet dede.
Bir saniye. Bekle. Sen hazır ol.
Dur dur Ali abi.
Ben bir nerede benim abim? Yazıyorum. Abi beni patates ettiler gel. Geliyor.
Ya Mehmet.
Efendim abi ne bağırıyorsun ya?
<laughs> Ali abi var mı la?
Benim arkadaş kabul et ha.
Baba.
Arkadaşlığı kabul mü edeyim? Beni yenersen edeceğim abi.
He he. Ulan.
Geldi. Yavuz abi.
Hadi geldi. Adam ya. Reis öyle bir şey yok ha. Yalan söylüyor.
Beni yalancı çıkar. Oha. Lan lobiye ne oluyor?
<laughs> Devam.
Drop.
Devam.
Oğlum manyak mısınız?
Emoji güzel ya. Yeni.
Ya manyak mısınız? Ne işiniz var?
Lan.
Dur durun la. Benim telefonum donuyor.
<laughs> Baba ne oluyor baba?
Durun ama telefon patladı şimdi.
Oo marka sen firavun dört seviyeymiş, beş seviyeymiş reis.
Ya ben oyunu saldım ya biraz.
Yalnız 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 ben beyaza bulanmam bulaşmam.
Onun avradını.
Ya Mehmet.
<laughs> Efendim abi ne bağırıyorsun sen durup durup ya.
Ya benim arkadaşlığımı kabul etme.
<laughs> Tamam edeceğim.
<laughs> Ali abi var mı?
Peki.
<laughs>
Oğlum biz fakiriz diye kabul etmiyorsun.
Nerede dur hareketi de yapalım. Mehmet bak şimdi bak bak.
Fakiriz diye kabul etmiyorsun.
Bakıyorum abi.
Mehmet bak şimdi bak bak. <laughs>
Ya abi tövbe tövbe ya. Yeni yeni şeyler öğrenmiş Yavuz abi, hiç yakışıyor mu?
Ee,
<laughs> Hiç yakışıyor mu?
Yine bir şeyler deniyoruz bakalım.
Oğlum Mehmet bak benim kafa tutma. Bende daha güzel hesap var bak. Şimdi çıkar şimdi gelirim ha.
Baba çık gel. Bizde hesap da çok rahat ol yani. Türkiye'nin en iyi hesapları da bizde.
Aynen aynen. Sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok.
Dur I D'sini verir mi sana?
Allah istediğin I D'sini verir reis. Ben de sana bir I D vereyim, olur biter yani. Ali abi seni arkadaşlıktan siliyorum.
O... Sen niye siliyorsun bak ya?
<laughs>
Abi
Nasıl anasını s**lere gitti bilmiyorum.
Abi yenemedin, sileceğim arkadaşlıktan.
Ha verim lan sana I D'sini bak.
<laughs>
beş yüz on beş.
<laughs> Ali abi maşallah.
beş yüz on beş.
Gelin sen de yaz.
Hangisini neyi veriyorsun?
beş yüz on beş.
beş yüz on beş yazdın mı?
He.
Oğlum okuma yok, ne yapak a**ına koyayım? Biz sizin gibi otomatik mi?
Ali abi dur ben ben sana benim benim ikinci hesabı göstereyim abi. Arama yerine pro yaz abi.
Bak dur hele ha, dur hele bak, bir dur hele be, ben şeye söylüyorum Mehmet'e.
<laughs>
beş yüz on beş üç yüz doksan dokuz altı yüz yirmi dört altmış üç.
Evet. Evet. Tamam. altmış üç. Tamam. otuz bir otuz bir s**ker atar diyor abi bu.
Bu benim altı hesabım tamam. Aynen benim altı hesabım işte.
Al işte ya, bu terbiyesiz terbiyesiz. Seni siliyorum abi arkadaşlıktan.
Hataylık bak. Hataylık bak kral.
Hataylı. <laughs> Hataylı.
Tamam abi. Tamam Hataylısın otuz bir tane de s**ker atar ne ya abi?
Ama bu güzel gidiyor diyor. Gerçekten de kızlar bir geliyor gene anasını sikim acayip. Beni de ekle be panda kral, sen de ekle be.
Ben seni sileceğim abi birazdan.
Helal çocuklar havaya sağlık. Niye siliyor?
Abi sen bana subliminal mesaj verdin, otuz bir s**ker atar diye hesap gösterdin.
La benim hesap oğlum ama o. Ben kimsenin hesabını göstermiyorum.
Tamam senin hesap da. Ben de destansı hesap göstereceğini sandım. Girdim baktım yani.
Kral o destansı daha ne istiyor?
He, ismi destansı onun, doğru dedin reis.
Oğlum bu paralar haşhaş mı alıyorsunuz la?
Yok evet ya.
Marka kaç destansı var?
Ben de e, daha yeni ya, ben de altmış dört altmış beş ya. Ben de e, üç dört tane hesap var Mehmet. E, onun için ben yurt dışında yaşıyorum biliyor musun? Uğraşmıyordum ben, biraz saldım oyunu.
He, iyi valla ben de yeni yetmiş
Benim arkadaşlar oynuyor.
Lan kral niye profil resmini yüzü koyuyor?
destansı yaptım ha.
Mehmet bir köpeğim var var ya deli gibi.
Ne markası ne abi?
<laughs> Markası ne?
Kangal.
Kanka.
Kangal markası. Ben, Mehmet ne, ne iş yapıyorsun lan sen?
<laughs> Marka markası. <laughs> Mehmet YouTube'da uğraşıyor ya, ben görüyorum Mehmet'i.
Ben geleceğim.
Tabii sen de videosu.
Ben hemen geleceğim abi. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çünkü çünkü bu muhabbet daha da uzayacak gibi. Daha biraz sohbet eder. Öyle kaçarız. Aa, sen nereye kaçtın Yavuz abi? Allah'a emanetsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.